Yüce dağ başına da gene bugün tamam çadır açarım. Çadırın etrafına da gene bugün güller saçarım, saçarım. Yüce dağ başına da gene bugün tamam çadır açarım. Çadırın etrafına da gene bugün güller saçarım, oy oy. <clears throat> Oy oy. Oy dumanlı dağlar, oy oy oy. <clears throat> Gide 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 de tamam yoruldum da kondurama kum doldu, kum doldu. Oy. Gide gide de tamam yollarda da kondurama kum doldu. Oy. Taman yaş yerine de gözlerime bugün kanlar mı doldu, kanlar mı doldu? Söyledim söyleyedim de tamam bunu içerime tamam kan uydu. Söyledim söyleyeli de tamam dert sebebin oldum. Yüreğime kanlar mı doldu oy oy. Aman ay, ne kötü zamandır oy oy oy.